İyi günler. Ee, şimdi arkadaşlar bizim Denizli'den Kadir isminde bir arkadaşımız var. Bu arkadaşımız gübresi üretmiş. Özel bir gübre. Şimdi bu gübreyi biz e, aldık, gönderdi bize sağ olsun. Biz burada marul diktik. Marulu e, hasat e, zamanı için kullandık. Marul için kullandık. Şimdi normalde e, marul bizim arkadaşların, komşuların marulları yetmiş günde hasat olması gerekiyorken bizim bu gübresinin sayesinde, Kadir arkadaşımızın gönderdiği gübresi sayesinde kırk yedi kırk sekiz günde kestik. E şimdi bizim bir başka arkadaşımız var. Onun videosunu atacağım. O sabah dikti, ben akşam diktim. Aynı gün diktik, beraber diktik. Daha o arkadaşımızın daha marulları yumulmadı. Ee, daha hasata gelmedi. Bizimki hasat ettik, bitirdik. Ee, işte bir üç beş gün sonra kalanları da bir daha gezecek alan arkadaşlarımız. Bu marul alan arkadaşımız. Kalanlar alanlar iyi kötü onları gezecek. Ee, normalde mesela bu e, iceberg marul bu. Normalde bu marul e, bizim e, kilogramı bu marulun, ha, bu cins marulun kilogramı e, sekiz yüz gram civarında, sekiz yüz bir kilo civarında oluyor. Ama